Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubayazıt Şehitlik Caddesi tarafındadır. Burada parke ve kapı satılıyor. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, sağ olasın Vedat abi. Sen
Teşekkürler, sağ olasın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Abi bizim sezon sonu yaklaştığı için malları erkenden bitirmek amacıyla kampanyalı ürünlerimiz var. Kapı, parke, iç oda kapıları, çelik kapı. Fiyat yükselecek abi. Hatta ufak bir zam da yemiş. 5500'dü, şu an kapı fiyatları 6000 oldu. 6500'dür, ben 6'ya satıyorum abi. Parkeler 330 lira. Eskiden sadece satışlarımız nakit iken şu an halkımıza yardımcı olma amacıyla POS cihazı getirdik. Ticari kredi kartlarına 3 ay taksit, bireysel kredi kartlarına 6 taksitle satışları yapıyoruz. Kapı parke dışında süpürgelik çeşitleri getirdik. 6 santimetrelik süpürgelikler, 10 santimetrelik süpürgelikler, antrasit ve beyaz renk olmak üzere iki renk seçeneğimiz var. Ve şu an burada bulunmayan sipariş üzeri getireceğimiz 15 santimetrelik, 18, 12, 10 santimetrelik süpürgelikler de elimizde mevcuttur. Parke stoğumuz iyidir. Hala birçok kişiye yetecek kadar var. Elimde 3000 metrekare kadar parke mevcuttur.
Kapı?
Çift kanatlı kapılar var abi elimizde. Normalde fiyatı 12 binken şu an 10 bin lira. Normal fiyatı 11 binken şu an 9 bin lira çift kanatlı kapılar. Çelik kapılar elimizde mevcut.
Beyaz çok güzel.
Evet, o çift kanatlı salon kapısıdır. Çelik kapı çeşitlerimiz şunlar. Metal, saç, ahşap. Kapı çeşitlerimiz şunlar abi. Adres Şehitlik Caddesi, Ahmet Hani Mahallesi, Güngören Nalbur karşısı.
Ben şimdi orayı göstereceğim zaten.
Tamam abi.
Başka buradan bir diyeceğim var mı?
Abi Allah herkesin işini gücünü
Bir iletişim numaranı söyle.
0543 395 55 78.
Evet arkadaşlar, bu iletişim numarasıdır. Ben şimdi dışarıdaki olan konumu göstereceğim. Net olarak kime kapı, parke, çelik kapı ve bir de pimapen de var.
Yok abi, satışımız yok.
Pimapen yoktur. Evet arkadaşlar, size lazım olduğu zaman direkt buraya gelebilirsiniz. Ben şimdi dışarı konumu net göstereceğim belli olsun diye. Şöyle görüyorsunuz. Gel sana zahmet, bu taraftan buraya çek sana zahmet. Burası Bakın şurayı görüyorsunuz. Burası Kapı Dünyası yazılıyor. Ahmet Ahşap, Yılsan İç Oda Kapısı, Çelik Kapı, toptan ve parkende satış. İletişim 0543 395 55 78. Şuraya gördüğünüz gibi şu tarafta Parke Dünyası yazılıyor. Çamsan olarak yazılıyor. Toptan ve parkende satış. İletişim 0543 395 55 78. Eğer kime lazım olduğu zaman direkt buraya gelebilir. Adres olarak şurası Güngören Nalbur, şu gördüğünüz yer ve şurası da Şehitlik Caddesi. Şu taraf Şehitlik Caddesi. İstiyorsa gel oraya gidelim. Merhaba abi. Şu tarafa Şehitlik Caddesi, adres net belli olsun diye Kapı Dünyası ve Parke Dünyası olarak yazılıyor. Şöyle gör, şimdi Şehitlik Caddesi'ne gidiyoruz. Ve adres net olarak belli olsun diye şöyle görüyorsunuz. Şu taraf Milli Eğitim'dir. Şöyle gör, şu taraf Milli Eğitim ve bu taraf da Şehitlik Caddesi. Ve gördüğünüz yer şurası da Parke Dünyası olarak yazılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi buradan net göstereceğim diye işte şuraya görüyorsunuz. Şurası Kapı Dünyası ve Parke Dünyası yazılıyor. Kime lazım olursa direkt buraya gelebilir. Evet arkadaşlar, ben buradan kapatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Doğubayazıt'ta hepinize selam.